Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Şöyle iki yüz açığımız kaldı. otuz beş bin abone diyorduk ki bunu dört aydır diyoruz arkadaşlar. Bir omuz atmanıza ihtiyacımız olduğunu bir kez daha hatırlatarak direkt Beşiktaş'ın gündemine girelim. Uzun zamandır Beşiktaş videosu yapmıyoruz. Uzun zamandır doğru düzgün kimse de yapmıyor. Hatta gazeteler de Beşiktaş haberlerini pasife almış durumda. Çünkü hareket yok. Yeni başkan geldi. Önce Sergen Hoca'yı çok konuştuk. Ondan sonra Beşiktaş'ın ligdeki durumunu konuştuk derken artık bu saatten sonra gaza basılması lazım. Teknik direktörün adı bir an evvel konulmalı ve transferler yapılmalı. Aksi takdirde Beşiktaş ligde olmayacağını gösteriyor. Evet, on dokuzuncu hafta maçında Beşiktaş kendi sahasında dokuz hafta üzerine kazandı. Ama bu galibiyet sakın ha sakın diyeceğim aldatıcı olmasın. Önce hoca sonra transfer derken ligde haftalar sonra kazanmak elbette güzel. Fakat bu galibiyet Beşiktaş'ın problemlerini örtmemeli. Yeniden yapılanmaya ihtiyacı var kulübün. Tek önceliği bu olmalı. Sakın aldanmayın ki profesyoneller zaten aldanmaz arkadaşlar. Yani Beşiktaş dokuz hafta sonra kazanmasına kazandı ama yine de umut veren bir galibiyet elde etmedi. Yani bundan sonra ben varım diyecek futbolu ortaya koymadı. Dünkü karşılaşmayla ilgili birazcık yorum yapmak istiyorum. Özellikle hakemin VAR'a gidip de penaltı vermediği pozisyonla ilgili. Tam o esnada bakın hakemi VAR'a çağırdıkları esnada benim bir hakem aklım var arkadaşlar. Onu aradım ve pozisyonu sordum. Kesinlikle penaltı değil dedi. O da bir hakem olduğu için ismini vermiyorum. Profesyonel bir hakem. Çünkü pozisyonda Beşiktaş'ta futbolcunun niyeti topaydı. Adam topa vurdu, gol olmasını istedi. Beşiktaş da hamlesini yaptı, geç kaldı. Ama pozisyon geçtikten sonra ayağına hafiften bir basması söz konusu oldu. Penaltı verilecek pozisyon değil dedi ki hakem de bizim gibi düşünmüş olmalı ki VAR'dan geri döndü. Evet, böyle bir durum söz konusu olduğu için aktarmak istedim. Ve takımlar için Türkiye Futbol Federasyonu bir karar aldı ve dedi ki transferde yüzde otuz esneme payı kaldırıldı. Bu ne demek oluyor? yüzde otuz esneme payı parasal miktarda sizin yapacak olduğunuz harcamalara ilave yüzde otuz destek veriyordu. Destek derken kulüpler yüzde otuz oranında daha açılabilirdi. Demek çok açıldıklarını gördüler ki transferde böyle bir karar aldılar. Yani ayağınızı yorganınıza göre uzatın dönemi başlamış oldu. Çünkü paraların uçuştuğu bir transfer döneminden geçiyoruz. Bunun farkına varan Türkiye Futbol Federasyonu frene basmış durumda.
Ve gelelim Beşiktaş'ın gündemine. Artık bu saatten sonra neler olacak? Başkan Serdal Adalı yeni teknik direktörünü belirlemek için gaza basmış durumda. Şimdi bazı görüşmelerimiz söz konusu oldu. Bu bilgileri de sizlere aktaracağım. Sonrasında transfer diyor. Beşiktaş kanadından edindiğim bilgiler iki transfer cepte. Üçüncü transfer de olabilir, yerli transferler de olabilir ama biraz ekonomik, özellikle devre arası transferleri zor olacağından ötürü zaten bu yüzden gündemin transferde gündemin uzağında kalan Beşiktaş olduğundan ötürü haberler az gelmeye başladı. Şuradan başlayalım. Beşiktaş diyor ki biz önce teknik direktörümüzü belirleyeceğiz. Doğru. Önce Sergen Yalçın'a gittiler. Bu konuda da eleştirim olacak. Sergen Hoca kardeşimle ilgileneceğim diyerek teklifi kibarca reddetti. Yani demek istediği şu: ben bu takıma gelemem. Kaos ortamı var. Beşiktaş'ın durumu oldukça kötü. Transfer de yapamayacaksınız. altı ay sonra da gideceksiniz veya kalacaksınız bilemiyorum ama altı ay sonra bir seçim var. Böyle bir zamanda gelmek istemiyorum. Ben geldiğim zaman sağlam geleceğim çünkü taraftarların benden beklentileri büyük. Bu şartlar altında karşılık veremeyip de gözlerinden düşmek istemiyorum. İşin doğrusu Eli, elini taşın altına koymaktan kaçındı, imtinalı davrandı ve İbre bir anda yabancı teknik direktörlere döndü. Özellikle başkanın kalbinde olan bir teknik direktör var. Alman teknik direktör. Onun da maliyeti fazla geldi. Ya Smit'ten bahsediyorum ve beş milyon euro civarında yıllık beklentisi var. Aslında teknik direktöre böyle yatırımlar yapacaksın. Yanlış hoca seçimlerinden dolayı Beşiktaş yirmi milyon euroya yakın tazminat ödemiş. E peki ne olacak? Şimdi ona verme, buna verme, öteki kaçıyor derken Beşiktaş bu konuda kararını vermek üzere. Biz de hemen istihbaratlarımızın kulağını açtık, sorup soruşturduk. İsmail Kartal ismi gündeme gelmişti. Şimdi İsmail Kartal'ı Fenerbahçe ile özdeşleştirebilirsiniz. Aynı şekilde Sergen'e de bunu yapabilirsin. Çünkü futbolculuk hayatında Fenerbahçe forması giymişti. İsmail Kartal deyince eşittir Fenerbahçe diyebiliriz. Ama Fenerbahçe dışında birçok Anadolu takımında çalıştırmış isim. Sonrasında ona döndük. Böyle bir gelişme var mı, ilgi var mı gibilerinden bana gelen bir bilgi yok dedi. Olduğu takdirde ne olur diye profesyonellik gereği duruma bakarak hareket ederim dedi. Yani gelirim ama ben de bir kadro isterim, tadilat isterim, vaatler isterim. Beş, evet Fenerbahçe'yi doksan dokuz puanla ikinci yapmıştı. Bakın doksan dokuz puan öyle böyle bir puan değil. İkinci yapmıştı ama elinde günü güzel bir kadro vardı. Geniş bir havuzu vardı. E Beşiktaş'ta bunlar söz konusu değil. Dünkü maça bakıyorum. Ne Onur Bulut ne sol bek Masuaku ki Masuaku'nun menajeri A Y K ile görüşmek için Yunanistan'a gitmişti. Edinilen bilgiler anlaşma sağlanamadı. Çünkü futbolcunun Beşiktaş'tan aldığı maaşı veren yok arkadaşlar ve Beşiktaşların da kadrosunda görmek istemediği isimlerden birkaçından biri. Bunu da söyleyeyim.
Ha, yanlış mı? Yanlış. Bana kalırsa yanlış. Hacmen transferini sırf Masuaku'dan ayrılamadıkları için gerçekleştirmemişlerdi. Bir önceki yönetim için bunu söylüyorum. Kaldı ki hem genç hem de daha hareketli, Beşiktaş'a daha yararlı olacak. Yani o koridoru ateşleyecek olan futbolcuydu. Keşke böyle olsaydı. Masuaku'yu izlerken yoruluyorum arkadaşlar. Hantal geliyor. Yani hantal gördüğüm futbolcu ama şu şöyle söyleyeyim. Özellikle Bodrumspor maçının ardından ve transfer döneminde girmesiyle birlikte Beşiktaş'ın kafasında teknik direktör en başta yer alırken üç iki dedim ama bu üç dördü de bulabilir. Çünkü yerli hamleleri de bekliyoruz. Mesela Mustafa Eskihellaç olur mu? Tabii ki Beşiktaş'ı kurtarmaz. Beşiktaşlar tatmin etmez ama bu sezon sonu bonservisi elinde olacağından ötürü siyah beyazlar bu transfere evrilebilir diyorum. Şu anda konuşuluyor ama birçok takım tarafından da konuşuluyor ve altı yüz bin euroya bitecek olan transfer. Öte yandan ya Berkay Özcan hamlesi de bekliyorum. Çünkü Berkay Özcan Beşiktaş için kıymetli, öyle düşünülüyor. Galatasaray'ın gündeminde, Trabzonspor'un listesinde Beşiktaş devreye girip bu transferi parasal değil de takas yoluyla çözerse kadrosuna katacak. Ama parayı daha ziyade transferi harcayacak. İsmail Kartal'la başlarsa başka, bakın arkadaşlar. Çünkü her teknik direktörün farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Alman teknik direktör geldiği takdirde tabii ki istese de istemese de transferleri ona göre şekillendirecek. Ama biz İsmail Kartal üzerinden gidelim. Teklif olmadığını fakat kulağına da gelen bilgiler olduğunu, resmileşmesi durumunda Beşiktaş'a sıcak bakacağını ifade etmeye çalıştı. Yani dolaylı yollarda bu cümleleri kurdu. Şimdi gelmesi halinde öncelikle Kanada, sonra santrafor ki bangır bangır bağırıyor. Beşiktaş'ın birçok noktası bangır bangır bağırıyor. Sağ beki de, sol beki de, stoperleri de, orta sahasında çoğaltabiliriz. Fakat bu arada Rafa Silva'nın menajeri her ne hikmetse Arabistan'da kulüp bakmaya başladı. Teklif getirmeye çalışıyor. Sonra soruşturduk arkadaşlar. yirmi yirmi beş milyon euro bandında teklif gelirse ki Beşiktaş'ın da ihtiyacı var, Rafa Silva'dan çıkabilir ama ben bunu düşünmek dahi istemiyorum. Böyle bir durum var çünkü gelecek olan rakamla Beşiktaş tüm transferlerini yapacak. Ama elinde Rafa Silva gibi bir isim varken onu kaybedip yenilerine dönmen ne kadar doğru? Fakat edinilen bir bilgi, Beşiktaş Başkanı özellikle geçen sezonu Trabzonspor'da geçirip yirmi beş maçta on yedi gol atmış olan Onuachu transferini bitirmek istiyor. Bunun için kiralama teklifi olacak. Ardından tabii zorunlu satın almayı koyacak ama o zorunlu satın almada maliyetler yüksek. on üç on beş arası rakam isteyen Southampton var. Bu transferi bitirmek istiyor. Ardından bir kanat transferi ki yabancı olacak. Bunun için de bazı yabancılarından çıkması gerekiyor. Ez cümle Beşiktaş önce hocaya gidiyor. İsmail Kartal evet doğal liste adayı. Sergen Yalçın tamamıyla listeden çıkmış durumda. Başkanın kalbinde Alman teknik direktör var. Maliyeti beş milyon euroyu bulan ve ötesinde transferde yerli ve yabancı hamlelerinin geleceğini, fakat bunun daha çok gelecek olan teknik direktörle birlikte gerçekleşeceğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.